Arkadaşlar merhaba. Aracımız Opel Combo Ultimate paket 1.5 dizel 130 beygir EAT8 tam otomatik şanzıman. Şanzımanımızı da şöyle gösterelim. Kurban Bayramı'nda bir memleket seyahati yaptık geldik. Araç sıfırdı, sıfır almıştık. Aracı toplam kilometresi görüyorsunuz 2686. 2000 küsür kilometresini zaten memlekete gidiş gelişte yaptık. Araç henüz sıfır dediğim gibi. Aracın uzun yol yakıt tüketimine bir örnek vermek istiyorum. Gelirken mazotu Ünye'de, Ordu'nun Ünye ilçesinde fulllemiştim. Ünye ilçesinden İstanbul Tuzla'ya 832 kilometre yol yapmışız. 5.4 litre ortalamayla geldik. Ortalama hızımız da 94 kilometre saat olmuş arkadaşlar. Aracın yakıt tüketimi çok iyi. Bence biraz eski ticari araçlardan bir tık daha ağır bu araç. Aracımız 5 kişiydi. Bagajımız doluydu. Ve Kurban Bayramı dönüşünde 3. gün Cuma günü akşam çıkmıştım ben. Cuma akşamı. Ve maalesef yola erken çıkanlar da bayağı olmuştu. O yüzden Giresun'dan Ankara sapağına, yani daha doğrusu Amasya Merzifon'da Ankara ayrımı var, bilenler biliyor. Amasya Merzifon'daki Ankara ayrımına gelene kadar trafik vardı bayağı. Oraya kadar biraz sıkıntılı geldik. Yani 70, 80, 90, 60 trafiğin durumuna göre. Merzifon'da Ankara grubu aşağı doğru ayrıldıktan sonra trafik biraz rahatladı. Oradan sonra da 130-140 basarak geldim. Ortalama bu şekilde gerçekleşti. Motorun da henüz sıfır olduğu dikkate alınırsa bence iyi bir değer. İzlediğiniz için teşekkür ediyorum.